Dolar ne kadar olur? Dolar yükselir mi? İşte piyasayı doğrudan etkileyen dolar kuru hakkında, dolar yükselir mi, düşer mi? Sorularına yanıt aranıyor. Son olarak sekiz kırk ikiyi gören doların akıbeti merak ediliyor. İşte, dolar kuru hakkında yorumlar. Nokta nokta. Son dönemlerde yükselişe geçen dolar kurundan etkilenene veya dolara yatırım yapmak isteyen vatandaşlar, dolar yükselir mi düşer mi sorusunu araştırıyor. Piyasaları yakından takip edenler, güncel dolar yorumları hakkında bilgi sahibi olmak istiyor. Peki, dolar daha fazla yükselir mi? Dolar tahminen kaçı görür? İşte, detaylar. Nokta nokta. Dolar yükselir mi, düşer mi? Son zamanlarda yükselişte olan dolar ile ilgili beklentiler şu yönde ilerliyor. beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde TİSEMEB'nin anketleri sonucunda yıl sonu dolar kurunun tahmini sekiz elli yediden sekiz nokta yedi bir liraya yükseltildi. Şu an dolar kuru sekiz nokta dört iki civarında seyrediyor ve TİSEMEB'nin tahminleri doğrultusunda T L'nin dolar karşısındaki değer kaybının devam edeceği anlaşılıyor. Son bir yılda yüzde yirmi üç virgül elli bir değer kaybeden Türk lirası, dolar endeksinin geri çekilmesine rağmen bu durum kura yansımıyor. Riskli durumlar olması sebebiyle yatırımcılar döviz tutmayı daha çok tercih ediyorlar. Test edilecek olan noktalar yani direnç noktaları ise şu şekilde olduğu tahmin ediliyor. Dolar kuru için direnç noktaları olarak sekiz virgül kırk beş ila sekiz beş sıfır ila sekiz virgül elli yedi noktaları olmakla birlikte sekiz virgül otuz yedi ila sekiz üç sıfır ila sekiz virgül yirmi iki noktaları ise destek noktası olarak tahmin ediliyor. Vakıf Yatırım'ın hazırladığı teknik analize göre bayramlardan kaynaklı bir likidite probleminden dolayı yükseldiğini ve realizasyon yaşanabileceğini eklerken, sekiz nokta beş sıfır noktasının ana direnç noktası olduğunu ve sekiz nokta iki beş altına inmedikçe kısa vadede dolar T L kurunun yukarı yönlü ilerleyeceği öngörülüyor.